İlk olarak şunu sormak istiyorum. 2 yıllık bir sözleşme kararı almıştı siz milli takımdayken Galatasaray Yönetim Kurulu ve şu anda herkes Fatih Terim bu 2 yıllık sözleşme hakkında neler düşündüğünü merak ediyor. Ve ikincisi, siz açıklama yapmanıza rağmen halen de Fatih Terim'in milli takımda ne zaman anlaştığı, hangi sürede anlaştı, hatta Emirates Cup'tan önce anlaştığı yönünde bile bir iddialar ortaya atılıyor ama artık taraftar da gerçekten bu konuda tepki gösteriyor bunları söyleyenlere. Biz Fatih Terim'den duyabilir miyiz acaba gerçekleri? Teşekkürler.
Tabii milli takımda Galatasaray, Galatasaray'da milli takım konuşmuyorum ama bu sözleşme veya sözleşmeme meselesi bir hayli uzadı. Şimdi ben 1974 yılında imza attım Galatasaray'a. Bir tane mukaveleye bakmadım. Daha yakın bir zamanda Galatasaray beni bırakmadıkça ben de Galatasaray'ı bırakmam diye beyanat verdim. Şimdi böyle yapmış biri olarak sözleşme, sözleşmeme, efendime söyleyeyim meselesinde maalesef sizler bunu bir simge haline getirdiniz. Gerek yazılı gerek görsel basın. Herkes de bir şeyler söylediği için ben bir defa bir şey söyledim ve çekildim ama önümüzde o kadar önemli oyunlar var ki, önemli maçlar var ki. Dolayısıyla biz oraya konsantre olacağımıza sözleşme meselesini Galatasaray'ın aleyhte durumu aleyhine haline getirdik. Yani ve bunun sözleşmenin bu şekilde devam etmesinin Galatasaray'a zarar vereceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi Galatasaray benim için bir tercih veya bir seçenek değildir. Hiçbir zaman da olmadı hayatımda benim. Bunun böyle bilinmesi gerekir. Çünkü bana gel dediler, geldim. Çalış dediler, çalıştım. Koş dediler, koştum. Git dedikleri zaman da direnirim, merak etmeyin. Kolay da gitmem. Şimdi <clears throat> ben bugüne kadar hiçbir zaman kurumsal bakmadım. Durumsal baktım olaylara. Dolayısıyla olaya bu gözle bakmak lazım. Ben daha önce de sözleşmem vardı benim. Şimdi de var. Yani bir kez imzalanmış olan kağıtların içini okumadım ben. Bir kez. Sadece bu kez İmzadan sonra tarafların ayrılması halinde 15 günlük bir süre konmuştu. Bir defa itiraz ettim. O da bu 15 günü bir saate indirdim. Yine Galatasaray'ın lehine, çünkü onu çok esasında fair kabul etmediğim için. Dolayısıyla hangi sözleşme, ne sözleşmesi? Ancak <clears throat> ya benim için bir kağıttan öteye gitmeyen verilmiş sözlerin sadece çok geçerli olduğu bir uzun yıllar mukaveleleri görmüşüm ben. Onun için mukavelede ne yazıyor, ne diyorlar, ne koyuyorlar hayatım boyunca hiç ilgilenmedim. Böyle baktığımda sözleşmeyle ilgili hayatım boyunca ağzımdan tek laf çıkmamış. Demin de söyledim. Benim için çok önemli değil. Ancak ne bundan önceki gelişlerimde ne bundan sonraki kalışlarımda <clears throat> birilerinin içi rahat etsin veya birilerinin içi rahat etmesin, rahatsız olsun diye de imza atacak halim yok. O da ayrı bir konu. Hiçbir şeye imza atacak değilim. Tekrar ediyorum. Galatasaray benim için bir seçenek değildir. Kimse bununla uğraşmasın. Başkanımızın da dediği gibi bu konuyla ilgili Galatasaray'ı yıpratmaya da çalışılmasın ve bununla gündemden beni de başkanla karşı karşıya getirecek bir duruma sokulmaması en önemlisidir. Bir başka konu. Beni 40 yıldır tanıyorsunuz. Tam 74, işte 2014'e geldik. Nasıl bir insan olduğumu biliyorsunuz. Duruşumu, tavrımı, hepsini biliyorsunuz. Bu yaklaşım benim aynı zamanda sizin söylediğiniz yaklaşım benim ahlak anlayışıma uymaz. En iyi de siz bilirsiniz. 40 yıldır yapmadım, yapmam da. Bunu söyleyenler, bunu yazanlar ve de özellikle bunu yayanlar, bir daha söyleyeyim mi? Söyleyenler, yazanlar ve de yayanlar kendilerinin ahlak anlayışına uyabilir bu. Ama benimkine uymaz. Tabii kendileri ahlaksız olunca başkalarını da bunlar öyle zannedecektir. Dolayısıyla onlardan beklenen de budur.